İlber Hocam, şimdi şeyin sonunda, savaşın sonunda, Kurtuluş Savaşı'nın sonunda Vahdettin niye ülkeyi terk ediyor? Benim anlamadığım meseleden bir tanesi budur. Yani sonuçta efendim?
Gayet, gayet sarih. Gayet sarih. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi ki kendini feshetmiş değil Mudanya Mütarekesi'ne rağmen, zaten lüzum yok. Ankara'da yerleşmeye niyetli, zaten çoktan beri devam etmeye. Ne yapıyor? Kurtuluş Savaşı sırasındaki tutumu dolayısıyla son halifeyi, son sultanı hallediyor yani bir nevi ve dolayısıyla kendisinin saltanatın lağvedildiği bir ortamda işine şunu yapabilir, taraftarlarını varsa toplayabilirse iç harbe devam edebilir. Bunu karşı görüyor. Yani Osmanlı geleneğinde yenildiysen yenildin. Bir daha şey yapmak yok artık. Güreşe doymamış pehlivan gibi. Belli, vazgeçilir. Onun için derhal reddediyor. Yani çıkıyor bir müddet sonra, 15 gün kadar bir şey var fasıla. İngilizlerden yardım istiyor. Balayısıyla, zırhlısıyla çıkıyor. Tam 6'ya salıyor. Buralarda bazı hükümdarların mali desteğini bile reddetti İtalya Kralı. Halife olduğun için dedi. Fakat hilafet meselesindeki halli bizimkiler şey yapmadılar, üzerinde durmadılar ve o zamanki son veliaht olan Abdülmecit Efendi'ye yalnız halifedir, şeyde ünvanı da efendidir şehzadeler gibi şeklinde verdiler. Hilafet öyle dedi. Yani burada bir iç harbi başlatmak büyük bir münakaşaya, kavgaya, belki de saflar halinde savaşa girmekten çekindiler. Sultan Vahdettin öyledir. Doğrudur da yani öyle olmuştur. Şeye de devam etmedi, direnmeye de zaten gitti biliyorsunuz.
Ama mesela ben hep şunu merak ederim. O günlerde Vahdettin'in de daha doğrusu padişahlığın da Osmanlı'da sürmesi yönünde tavır alan çok sayıda asker var, çok sayıda sivil var.
Evet, evet.
İstanbul'da matbuat onların büyük oranda onların yanında. İsteseydi kalamaz mıydı? Yani Atatürk'le bir çatışma ortamına girseydi ne olurdu? Niye böyle bir şeye tevessül etmedi?
Yani çok kötü. Yani evet hiç giremedi çünkü kuvvetlerini toplayacak durumda görünmüyor.
Görünmüyor yani.
Sultan Vahdettin'in bazı naif tarafları da var. Mesela gittikten sonra parasını alıp ondan batırdıkları olmuş falan filan gazeteyi çıkaracağız diye. Aslında bir nevi meşru mücadele, taraftar hukukçu mücadele ama bunu götürecek yardımcıların çevresini tayin edemiyor, kabiliyeti yok.
Peki Celal bir şey mi söylüyordun? Özür dilerim. Lafını kestim galiba.
Hayır, hayır. Vahdettin'in ülkeyi terk etmesi İlber'in dediği gibi ümitsiz görünce vaziyeti, bir de tabii o zaman akıllarda Rus Çar ailesinin başına gelen var.
Evet.
Vahdettin Atatürk'ün ve Türk ordusunun ne kadar Ali Cenap davranabileceğini düşünemedi. Yani Vahdettin kalaydı, kimse Vahdettin'i öldürmezdi.
Ama sürgüne yollarlardı.
Ama ya sürgüne yollarlardı ya Abdülhamid'e yapılanı yaparlardı. Gir otur şurada, sesini de duymayalım derlerdi. Yani ve o şekilde de bu sönüplenip giderdi. Yalnız mesela Abdülmecid Efendi'nin davranışları pek akıllıca hareket etmediğini gösteriyor Abdülmecid'in. Yani Atatürk bu tip şeylerin olabileceğini önceden sezdiği için saltanat ailesinin yurt dışına çıkarılmasının akıllıca bir şey olduğunu düşünmüş ki zaman da onun doğru olduğunu gösteriyor. Yani bu tip ikilik, iki başlılığa mani oldu Atatürk.
Evet, doğrudur.
Peki Abdülmecid Efendi niye halife ilan ediyor kısa bir süreliğine de olsa?
Efendim,
Yani sona erdi diye hilafet kaldı dediler. Aslında saltanatla hilafet ayrılmaz.
Evet.
Fakat böyle bir çözüm buldular. Yalnız halifesiniz dediler ve efendisiniz bu yüzden. Soya şeyinizde, ünvanınız da budur. Kabul etti bunu. Kabul edince şey küplere bindi tabii Vahdettin. Batırdı bu makamı diye. Bir müddet sonra Seyit Bey vardı, adliye vekili. O ulemadandı. Önce dedi ki hilafet ve saltanat bir arada olmaz diye tarihten örnek verdi. Galiba Abbasiler ve Memlükler devrine örnek alarak. Bir müddet sonra da dedi ki olabilir dedi. İki baskıda iki şey var, görüş var. Olabilir, ayrılamaz deyince işte tamam dedi bu zaman ayrılma işte bitmiş, bu da gitsin. Gitmesi için neden şu, bir kere Halife Abdülmecid Efendi lüzumsuz törenler yaptı.
Yani yanı başındaki şeye gidiyor Dolmabahçe Camii'nin Cuma selamlığı için selamlık alayı yapıyor. Artık hükümdar değilsin. Masraflar bitmez. Yani çok büyük bir sefaat yok, makul ama yani sudan sessiz, ottan basık olacaksın. Onu beceremedi ve problem olmaya başladı. Şimdi bu bir yakıştırma değil. Bizatihi halifenin ailesi, varisleri bile maalesef halifenin, hanedanın diğer üyeleri ve akrabalar bile halifenin İstanbul'da yeterince stratejik ve diplomatik davranış sergileyemediğini ve bu yüzden bu felaket geldiğini, hepsini sürüldüğünü söylüyorlar. İş bitmiştir zaten. Veliahtı saltanat olacak olan ama artık hanedan reisi Osman Ertuğrul Efendi, ailemiz için çok çok tatsız olan bu olay, sürgün olayı, Cumhuriyet'in devleti lehine olmuş. Bitirdi.
Evet.
Nokta.
Kendi söylüyor.
Bitti. Şey de öyle derdi. Neslişah Sultan da öyle derdi.
Evet.
Baş generalimizdir. Laf düşmez. İkincisi mürtecilerle çarpışmıştır. Karşıdır. Onu tutuyorlar. Çok tuhaf bir şey. Ve bunun gibi şeyleri saydı yani. Oraya vatanı kurtardı, birliği sağladı falan filan gidiyor. Sürgün olayını tasvip etmiyorlar. Çünkü sürgünden dolayı şey yaptılar. Ama Osman Ertuğrul Efendi bizim ailenin aleyhinde olan bu acı olay maalesef çok, çünkü paraları falan yoktu. Öyle diğer Avrupa hanedanları gibi değillerdir bankalarda. Devletin lehine oldu. Çok açık.
Tabii Abdülhamit'in ciddi parası var aslında baktığınız zaman ama o da büyük oranda işgal sırasında
Şey yapıyor, bu borsa falan biliyor, takip ediyor ama dışarıda değil o paralar. O çok enteresan.
evet, parası dışarıda değil.
O zaman öyle,
Bir de çok hisseleri falan var petrol şirketlerinde, orada burada şahsi malı olarak, ama onlar da savaş sonrasında zaten yabancıya geçince hiçbir şeyi kalmıyor onun da.
evet. Sonra mahkemeler devam.
Peki İlber abi, şimdi şöyle sorular soruyorlar. Diyorlar ki mesela Atatürk gibi, Mustafa Kemal gibi genç, tanınmamış bir subay nasıl olur da toplumu birleştirdi? Bazıları diyorlar ki birleştirilmesi imkansızdı. Vahdettin desteği olmasaydı ve o tanıtmasaydı toplumu Atatürk'ü kimse tanımazdı o zaman. Doğru mudur bu? Çünkü sen demin tam tersini söyledin.
İstanbul'dayken Vahdettin'in Atatürk'e, Mustafa Kemal Paşa'ya vaziyet aldığı görünmemiştir. Almadı da zaten.
Ama Anadolu işi başlayınca, direniş, meclis toplanınca <clears throat> kazın ayağı değişti. Durum değişti.
Yok, Atatürk tanınmamış mıydı, tanınmış mıydı?
Haklı.
Sen başında tanınmış bir generaldi diyorsun.
Arz ettim yani.
Evet.
Kaleden sonra bir kere istirdat meselesi var. 3 tane vilayetin doğuda.
Hı hı.
O uzun şeyde kalmadı elde ama tekrar. Sonra son komutanlardan, cephe komutanlarından biri işte çarpışmış, Halep'in kuzeyinde tutmuş orduyu. Musul için aynı şey. Dolayısıyla tanınmamış falan olmaz. Bazı insanlar hiçbir şeyi tanımamakta ısrar edebilirler. Hatta bunlar bürokrat olabilir, devlet adamı da olabilir. Yani bilgileri ve uyanıklıkları yoktur ama esas da tanınan tabii. İttihatçılar da kendisine şöyle fikirleri, yani verirsin daha çok ister, daha çok ister diyorlar ama giderken Enver Paşa da Talat da bu yönetir bu memleketin ordusunu, harbiyeyi falan diye gittiler yani. Bir yandan da takdir ediyorlar, ne olduğunu biliyorlar.
İlber, Çanakkale'den sonra Ruşen Eşref'in yaptığı meşhur bir röportaj var. O yayınlandı İstanbul'da. Hatta dergiye kapak oldu.
Ama yani orada
Dolayısıyla
Ruşen Eşref Bey'in yayınladığı vesika işte görünüyor yani orada, değil mi? Bir mühim olay var. Enver Paşa onun şöhret olmasını önlemek için Harp Tarihi Mecmuası'ndaki kapak resmini kaldırdı Mustafa Kemal. Harp tarihine böyle başarılı komutanların şeyi basılıyor ya. Fakat aynı numarayı Osman Fuat Efendi'ye çekmiş. Yani hanedan azası olan Şehzade Osman Fuat Efendi iyi bir asker. Ona da çekmiş. Allah bilir Almanya cephesinde mübadeleyle Kaiser'in mahiyetinde Marne'da büyük yararlılıklar gösteren ve Kırmızı Kartal nişanını alan Ömer Faruk Efendi bu tarafta olsa birinci harpte ona da aynı şeyi yapardı. Enver'in böyle bir kariyerde kıskançlık şeyi var yani, yok değil, önleme bahasına, ama genelde maalesef başkomutanlık hariç yetenekli bir mevzi subay olurdu. Çok genç yaşta çok yüksek bir mevkiye geldi. İmparatorluk ordusuna komuta etti. Bunu yapamaz. Bu olmuyor tabii.